Sevgili öğrencilerim, hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle matematik dersinde şöyle genel bir tekrar yapmak istiyorum. Mini testleriniz var, değerlendirmeleriniz var kaynak kitaplarınızda. Ünitenin sonunda yer alıyor bunlar. Oralarda da karışık alıştırmalar var. Bugün ben birazcık karışık çözmek istiyorum alıştırmaları. Hem de geçmişe dönük birazcık tekrar yapmış oluruz. Ama derse başlamadan önce ufak bir konuşmak istiyorum sizlerle. Çok özleştik. Süremiz de gitgide uzuyor. Bir ay daha biliyorsunuz tatil süremiz uzatıldı. Ama biz yine de her şeyden önce sağlık diyoruz. Önemli olan sizin sağlığınız, hepimizin sağlığı. Bu yüzden de evde kalmayı unutmuyoruz. Ve biz her zaman, her yerde, her şartta eğitime devam edebiliyoruz. Ben sizi bu süreçte hiçbir şekilde yalnız bırakmayacağım. Sizleri çok seviyorum. O zaman dersimize başlayabiliriz. Şimdi çocuklar, size ben burada yine mini bir değerlendirme çalışması yapacağım. Sütun grafiğimi çizdim. Sütun grafiğimde bu sefer kitaplarınızda da örnekleri var bunların. Turist sayısını gösteren ve yıllara göre turist sayısını gösteren bir sütun grafiği oluşturdum. Şuraya da yazalım. Yıllara göre turist sayısı. Şimdi bir bakalım, önce tek tek bir inceleyelim. 2010 yılında bakıyorum sütunu 52.600 turist gelmiş. 2011 yılında 18.000 turist gelmiş. 2012 yılına bakıyorum 42.000. 2013'te 35.200. 2014'te 75.000 turist gelmiş. 2015 yılında da 20.000 turist gelmiş. Bu durumda şimdi kolay bazı sorular var, onları yazmadan geçeceğim. Nedir bu? Mesela en az turist hangi yıl gelmiş? 2011 yılında gelmiş. Kaç kişi gelmiş? 18.000 kişi gelmiş. Ya da hangi yıl en fazla turist gelmiştir? Hangi yıl dediği için 2014 yılında bakın en fazla turist gelmiş. Sayısını sorarsa o zaman 75.000 turist gelmiş diyoruz. Şimdi ben buraya iki tane soru yazdım. 2012 ile 2015 yılları turist sayısı farkı kaçtır? Şimdi ne yapacağım? Ben 2012'de 2015'te önce onları bulacağım. 2012 burası, 2015 burası. 2012'de kaç kişi gelmiş? 42.000. 2015 yılında da 20.000 turist gelmiş. 2012 42.000, 2015'te kaç kişi gelmiş? 20.000. Sıfır düzeltelim. 20.000 turist gelmiş. Farkı dediği için ne yapmam lazım? Çıkarma yapmam lazım. Çıkartıyorum. 0, 0, 0. 2'den 0 çıktı 2. 4'ten 2 çıktı 2. 22.000 turist farktır. Evet, farkı dediği için çocuklar çıkarma yaptım. Tabii bana toplama deseydi toplama yapardım bu sefer de. Bak, bakalım 2'de ne diyor? 2015 ile 2010 yılları turist sayısı toplamı kaçtır? 2015 20.000'de 20.000 turist gelmişti. Ne diyor? 2010, 2010'a bakıyorum. 2010'da 52.600 turist gelmiş. 52.600 turist gelmiş. Toplamı dediği için topluyorum. 0, 0, 6, 0, 2 daha 2, 5, 2 daha 7, 72.600 turist yapıyor toplamları. Çocuklar artık ufak ufak sütun grafiği konumuzu tamamlıyoruz. Umarım bu konu anlaşılmıştır. Çok zor bir konu olduğunu düşünmüyorum. Zaten tabloya baktığın zaman tablo sana her şeyi söylüyor. Yeter ki okumayı bilelim. Ne yaptık? 2012 çıktım, 2012 sütunun nereye kadar çıkmış? Bakın 42.000 seviyesine kadar çıkmış. Sütunlar bize her şeyi söylüyorlar. Sevgili çocuklar, daha farklı sorular yazdım. Şimdi birlikte onlara bakalım. Şimdi 3025'ten 2765'i çıkartacağız. Ama soruda bize diyor ki en yakın yüzdeye yuvarlayarak sonucu bulunuz diyor. Peki biz böyle durumda ne yapıyorduk? Önce sayıları en yakın yüzdeye yuvarlıyorduk. Ondan sonra çıkarmamızı yapıyorduk. Sonucu buluyorduk. Şimdi bakalım yüzdeye yuvarlama kurallarını bir hatırlayalım. Ne yapıyordum öncelikle? Onluğa bakıyordum. Onluk eğer 50'den küçükse küçük yüzdeye gidiyordu. Büyükse büyük yüzdeye gidiyordu. Peki şimdi bakalım sayım 50'den küçük. 25 50'den küçüktür. O halde kendi yüzlüğünde kalacak. Yüzlüğü var mı? Yok. Yüzlüğüm 0. O halde bu nereye gidecek? Yuvarlama yaptığımda 3000. Yani yüzlüğüm yine 0 olarak kalacak. Eğer ki burası örneğin 25 değil de 75 olsaydı o zaman ne olacaktı? 3100'e gidecekti. Şu anda yüzlüğü yok. Peki buradan şimdi devam edeceğim. Sayım da 25 hala. Şimdi bakıyorum 2765.
Bunun yüzlüğü 700 ile 800 arasında. Ben neye bakıyorum? Onluk kısmına bakıyorum. 65. Bu sayının 50'den büyük olduğunu gördüm. Değil mi? 65 50'den büyüktür. O halde 700'e mi gider, 800'e mi gider? 800'e gider. 50'den büyük olduğu için. Kuralın gereği ne yaptım? O zaman 2800 oldu buradaki sayımda. Çıkartıyorum. 0, 0, 0'dan 8 çıkmadı. Bir onluk aldım. Burası 2 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıktı 2. 2'den 2 çıktı 0. Cevabım kaç? 200. Şimdi bir tane de parantezli işlem verdim. Parantezli işlemlerdeki kuralım neydi? Şartlar ne olursa olsun daima parantezin içindeki işlemden yapmaya başlıyordum. Şimdi parantezimin içinde ne var? 5 çarpı 7 var. Önce burayı yapacağım. 7 kere 5, 35. Şimdi burayı buldum. İşlemin burasını bulduktan sonra geriye ne kalıyor? Çarpı 4. Yani 35 çarpı 4. Yan yana da yapabilirsin. Alt alta bir kenarda yazarak da yapabilirsin. 4 kere 5, 20'nin sıfırı elde var 2. 4 kere 3, 12. 2 de elde 14. Evet, cevabımız 140. Peki devam edelim. 16 çarpı 25. Bunu kısa yoldan yapın demiş. Sizin şey dediğiniz sorular, öğretmenim uzun yolu daha kolay diyordunuz. Aslında öyle değil ama yine de ben bir hatırlatmak istiyorum. 25 ile kısa yoldan çarpmak için sayımızı, yani 16'yı önce 100 ile çarpıyoruz, sonra 4'e bölüyoruz. Aslında kural basit. 100 ile çarp, 4'e böl. Evet. Kuralım bu. 25 ile kısa yoldan çarpmanın kuralı bu. Peki kısa yoldan dediği için 16 çarpı 100 eşittir 1600. 1600 bölü 4. Ne yapıyorum? Sıfırları hemencik görmüyorum. Kapattım. 16 bölü 4. 4 kere. 4 kere 4 16 idi. Hemen iki sıfırımı buraya ekliyorum. Cevap 400 buluyorum. Aslında şuradaki işlem zihinden çok rahat yapılabildiği için burası kolay. Bakalım bir de teyit edelim. Doğru oldu mu işlemim? 16 çarpı 25. Bakalım 400 oluyor mu? 5 kere 6 30. Elde var 3. Şuraya yazalım çocuklar. Elde var 3. 5 kere 1 5. 3 de elde 8. 2 kere 6 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 1 2. 1 de elde 3. Topluyorum. 0, 8, 2 daha 10'un 0'ı elde var 1. 1, 3 daha 4. Bakın yine ne oldu? 400'ü buldum. Güzel bir soru.